Legoo karşımızda olacak şimdi. Semih'i ağırlıyoruz. Semih, hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhaba herkese.
Selamlar.
Belli bir süre geçmişlerden tekrar görüşüyoruz. Tabii seninle görüşmek her zaman güzel. BBL Esports Beşiktaş'a karşı oynayacak bugün. Rakibiniz elemelerden aslında çıkıp geldi. Siz geçtiğimiz elemede belli bir noktaya kadar vardığınız için zaten buradasınız. Tabii ki birçok bilinmez var Semih sizin tarafınızda. Siz biliyorsunuz ama en azından biz çok hakim değiliz olaya. Yani nelerin merak edildiğini de biliyorsun. Hani kimler oynayacak, nasıl bir rotasyon dönecek. Bizi biraz bilgilendirir misin? Ayrıca BBL adına ilk elemeden sonra buraya kadar gelinen süreç nasıl geçti?
Yani şöyle bir bootcamp sürecine girdik. Ben ve Logichman'la. Bu sırada Aslan'ın sağlık problemi vardı.
Evet.
Bootcamp'in belli bir kısmı ikimiz oynayarak geçti. Onun devamında Aslan iyileşince aramıza katıldı ve tekrar bir kadro değişikliği oldu. Aslında bootcamp'e full time 2 hafta boyunca hani belli bir kadroya oturtma şeklinde ilerleyecektik. Fakat bu değişiklikler biraz bizi şey yaptı yani. Ama iyi bir şekilde hazırlandık Aslan'ın geri dönmesiyle. Ben ve Aslan oynayacak bugün.
Hı hı.
Logichman yedek. Bildiğiniz üzere o da çok yetenekli bir oyuncu.
Tabii ki.
Farklı FPS oyunlarında birçok şey başardı. Ama sadece şu anda tam hazır değil. Bu turnuvalık daha takımım ve takım arkadaşlarım, yönetim benim oynamamı istedi.
Hı hı.
Ben de onların ricasını kırmadım ve zaten hani görevim bu. Takımın ne zaman yardıma ihtiyacı varsa, oynamamı isterse buradayım.
Tabii senin adına da şunu söylemek lazım. Belli bir süre ara verdin. Takımda başka oyuncular da yer aldılar. Sen şimdi tekrar geri dönüyorsun. Kendini nasıl hissediyorsun Semih şu aşamada?
Ya mental olarak çok daha iyi hissediyorum kendimi.
Hı hı.
Bu ara bana çok iyi geldi. Ve izlerken ki izleyicilerin heyecanını ben ilk defa tatmış oldum. Çünkü hani hiçbir zaman bir takımı bu kadar destekleyip tutmamıştım.
Hı hı.
Yani kendi takımım bu bildiğin.
Hı hı.
Yani burada bir aileyiz.
Evet.
İzlerken gerçekten çok heyecanlandım. Oynarken bu kadar heyecanlanmamıştım ben. <laughs> İzlemesi de ayrı bir keyifliydi yani.
Tabii ki öyledir. Ya muhakkak öyledir. Tabii oyunculuğu herkesin daha çok tercih ettiğini biliyoruz. O yüzden oynamanın da verdiği bir heyecan vardır tekrar. Ya bu senin için ikinci bahar gibi mi yoksa sıradan bir gün mü olacak?
Ya ikinci bar gibi demeyeyim. Zaten çok alışkınım. Hani artık yıllar oldu.
Hı hı.
Yıllarımızı verdik.
Evet.
Yani normal.
Hı hı.
Bir sorun yok benim
Normal.
Güzel.
açımdan. <laughs>
Bir de artık rakiple ilgili aslında konuşabiliriz. Yani BBL tarafında bugün rotasyonu anlattın. Gelişen süreci anlattın. Beşiktaş iyi geldi. Zero Zone'u yendi, Digital Athletics'i yendi, Thunderbolts'u yendi.
Evet.
Muhakkak analiz etmişsinizdir. Nasıl bir rakip olacak sizce karşınızda? Nasıl bir maç geçmesini bekliyorsun?
Yani Beşiktaş üstüne koyarak ilerledi. <laughs> Yeni bir kadro oluşumuna girdi onlar da. Oyuncu değişiklikleri oldu. <laughs>
Evet. Hoş geldin Kerem Ana'da.
Tekvan, Vasil'in katılmasıyla üstüne koyarak geldiler. Yani hazırız ama rakibimize karşı. Burada sadece birinci olan çıkıyor.
Hı hı,
Karşımızda kimin oynadığının bir önemi yok. Herkesi yenmek zorundayız karşımıza çıkan. Çünkü sadece birinci ele Berlin elemesine gidebiliyor.
hı hı.
Bol şans diliyorum rakibimize.
Tabii ki öyle. Ya, sorularınız var mı?
Var.
Tabii.
Semih hoş geldin bu arada. Seni tekrardan burada görmek çok güzel.
Hoş bulduk.
Benim sorum şu olacak aslında. Fred'in gelmesiyle, Muj'un gelmesiyle birlikte bayağı bir yapı değişikliği olmuştu. Oyuncuların rolleri değişmişti. Senin de rolünü az çok biliyoruz. Secondary entry oynayabiliyordun Raze'le. Senin rolünde bir değişiklik olacak mı? Benim ilk sorum bu olacak.
Ben biraz daha defansif oynayacağım.
Hı hı.
Öyle.
Anladım. Bir değişiklikler göreceğiz o zaman.
Onun dışında da aynen, taktiksel olarak da takıma yardımcı olacağım.
Peki bir sorum daha var. Yine seninle ilgili olacak bu aslında. İşte bir ara verdin, daha çok yayın yapmaya başladın, yayıncı tarafın ortaya çıktı. Bundan sonrasında bu turnuvada tabii biraz daha şeyden dolayı oldu diye düşünüyorum. Oyuncuların hastalığı, Fred'in gitmesi falan. Sen tekrar kadroya dahil oldun ama bundan sonrasında oyunculuğa devam edecek misin? Seni oyuncu olarak görmeyi devam edecek miyiz biz de?
Yani şu an bu turnuvada birinci dahi olsak, yani çok aşırı güzel performans dahi versem yine bir süre devam etmeyi düşünmüyorum.
Hı hı. Anladım.
Dinlenme moduna geçmeyi düşünüyorum. Şu an dediğim gibi takım ve yönetim ve arkadaşlarım istediği için buradayım ve yani bir bootcamp kampına girdik. Kampta başında Aslan yoktu. Bana ihtiyaçları vardı. Bana ihtiyaçları olduğu için buradayım ama bu tamamen bırakıyorum anlamına gelmiyor. İleride bir gün devam edebilirim ama şu an sadece bu turnuvalık.
Kafamı dinleyeceğim diyorsun biraz.
Bir süre daha, evet, sadece bu turnuva destek için buradayım.
Çok teşekkürler cevapların için.
Evet Semih, yani aslında net cevaplar verdin. İstediğimiz <laughs> cevapları verdin. Yavaş yavaş senin de son söylemek istediğin şeyler varsa alalım onları da.
Burada tüm takımın, yönetimi ve staffların chat'e ve sizlere selam var. Forza bbl diyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Hepinize iyi sunumlar diliyorum.
Başarılar. Başarılar.
Başarılar diliyoruz. Tekrar görüşmek üzere.
Teşekkür ederim. Görüşürüz.
Evet.